Görsel düzenleme alanında çalışmak isteyen ve mesleğe başlamak isteyip ama nereden başlayacağımı bilmiyorum diyen arkadaşlar var aramızda ve bu soru oldukça sorulan bir soru aramızda artık. Bu konu için tavsiyeleriniz nelerdir diyecektim. Siz zaten girizgahı yaptınız. Bu saatten sonra da artık sizi dinlemek istiyorum. Çünkü çok doğru bir noktaya değindiniz. Bana da bu inanılmaz LinkedIn üzerinden de hani bireysel olarak da soruluyor bana. Benim söylediğim şey şu: hazır mısın matkap tutmaya? Hazır mısın merdivene çıkmaya? Hazır mısın gece çalışmaya? Hazır mısın manken giydirmeye diyorum. Tabii bunları bilmediği için ya bu kadar var mı gerçekten diyor.
Hı hı.
Tabii bunu sizden dinlemek istiyorum ben artık devamını.
Şimdi evvela bir bakmak istiyorum, böyle kendimi bir yere koymak istiyorum. Şimdi görsel sunum kaça ayrılıyor? Benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardır. Bak arkadaşım diyorum. Takip edebilirsiniz. Matthias Spanke. Tamam mı bu ismi? Bu çocuk hatta şu anda da çok güzel çalışmalar yapıyor. İlk başta başladığında bu bir marka var. Alman markası. Kahve falan da var içinde. Ufak şeyler de satıyor. Tekstil ve kahve bir arada. İsmini söylemeyeyim. <laughs> Tamam.
Anladım, anladım. <laughs> Evet, bu isimlerle ilgili ne yazık ki başımız dertte.
<laughs> Bu arkadaşım eyvah eyvah. Tamam. O arkadaşım orada görsel sunum da yani görsel sunum başındaydı.
Evet.
Ve ondan sonra ayrıldı. Ajans kurdu falan. O da böyle insanlar arıyordu işte etrafında. Onunla görüşmüştük falan. Onunla <clears throat> baktığın zaman onun da araştırmaları bizim hep birlikte ortaklaşa bir şeyimiz. Bu çok değişik bir alan esasında. Bak şimdi stylingçiler var, tamam mı? Arkadaşlar belki buradan kendilerine bir şeyler çıkarabilirler. Şimdi styling'de kuvvetli insanlar var. Bunlar zaten yürürken, gezerken arkadaşların konuşmasından, ilgi alanları, kitapları kurcalamaları, gördükleri değişik stilleri, uygulamaları ve onları görünce konuşmalarından hemen anlıyorsun zaten. Bu adam diyorsun stylingçi. Yani şimdi bak in-store styling falandan bahsetmiyorum. O da var. Şimdi ve bu adam ya da hanımefendi bu konuda kendisini geliştirmeli. Ne biliyor musun? Şimdi görsel sunum alanında dediğin zaman birisi de der ki mankeni öyle bir giydireyim ki işte o stylingçi yapıyor onu. Kendi giydirmek istiyor. Bu nasıl biliyor musun? Şimdi Runway var burada biliyorsunuz, belki izliyorsunuz. Ben çok izliyorum onu. Bir televizyon dizisi. Genç designerlar böyle kendi kostümlerini yapıyorlar. İşte onları da sahneye çıkaracaklar. Ama düşünmesi gereken, aa ben bunu çizdim çok güzel, bunda kalsın demek değil. Adam diyor ki ben bunu çizdim.
Ben bunu hangi mankene giydireceğim? Mankenin makyajı nasıl olacak? Saçları nasıl olacak? Ayağındaki ayakkabısına kadar her şeyini düşünmek zorunda. Bu şu demek, gözleri açıkken yapmak istediklerini gözlerinin önünde görebilen insanlar bunlar. Tamam mı? Bizler hep böyleyiz. Yani ben de kendi açımdan ben bu işin mimari konusunda güçlü olduğumu düşünüyorum artık. Yani evet styling'de de çok iyiyim. Bu orada bir, yani şimdi tabii yeni gelen genç arkadaşlarımız arkadan cumbur cumbur geliyorlar böyle. Şimdi şunu sormaları lazım.
Evet.
Ben bunu ne kadar istiyorum? Neden istiyorum? Hani benim hangi özelliğim benim bunu istememe beni yöneltiyor? Aslında soru şu. Para söz konusu değil. Ben ne iş yapardım? Anlatabiliyor muyum? Yani bu sorunun karşılığını bulursa görselci mi olmak istiyor, yoksa gitarcı mı olmak istiyor ya da doktor mu olmak istiyor?
Evet.
Hepsini çıkarır zaten. Ben o yüzden görselci olmak isteyen arkadaşlar, evet, şimdi gelelim ikinci aşamasına. Bu birincisi, evvela istediklerinden emin olsunlar. İkincisi çözüm. Ya şimdi Türkiye'deki piyasadan bahsedeyim ben. Türkiye'de gerçekten şu son pandemide ben şunu söylemek istiyorum burada. Gerçekten iyiydi yani dönemimiz. Bizim bizi dönemi güzel atlattığımıza inanıyorum. Okey? Yani ben halkımızın gerçekten çok büyük bir sağduyu gösterdiğini ve bir şey daha söyleyeyim. Ben politika bilmem yapmam ama şunu da çok iyi biliyorum. Devletin yurt dışındaki örnekleri alıp en iyilerini uygulamaya çalıştıklarını da gördüm. Ama şimdi ben o kısmında değilim. Sadece sağlık açısından ve insanların birbirlerine olan saygısından bahsediyorum. Benim gördüğüm kadarıyla iyi atlattık. O yüzden bak halkımı bu yüzden de seviyorum. Çok çok duyarlıyız bu konularda. Evet, birazcık da şeyiz, vurdum duymazlığımız var ama daha iyisi mümkün müydü? Daha iyisi her zaman mümkün. Bu dönem içerisinde tabii şimdi piyasada bir değişiklik oldu. Bu piyasadaki bozukluklar sırf burada değil, Türkiye'nin dışında da oldu. Yani çalışma şeklimiz değişti. Efendim online daha ön plana çıktı. Mağazalar biraz geri planda kalmış gibi oldu. Bence AVM'ler de birazcık ürkmeye başladılar. Çünkü şöyle ürksünler de artık cadde mağazalarına gider olmaya başladı insanlar yeniden.
Evet.
Öyle de bir durum söz konusu. Şimdi burada baktığın zaman bu çocuklar istiyor olsalar şu nereye gitsinler? Değil mi? Yani bu kadar insan ya,
Şimdi
Evet.
Şöyle bir durum var. Tam sizin anlattığınızla ilgili bir soru var zaten. Uğur Bey sordu soruyu. Covid sonrası görsel düzenleme ile ilgili iş bulamıyoruz. Artık sıfır ilan çıkıyor. Daha doğrusu kimse artık bu süreçle ilgili bir alım yapmıyor. Ve bu zaten 2018 sürecinden beri devam ediyor. Tabii ki Covid de üzerine geldi. Ayrı bir olay. Artık herkes olduğu yerden kıpırdamamaya ve olduğu yerde durmaya başladığı için tabii Covid sürecinde çok fazla artık Ağustos'tan sonra belki yer değişimleri göreceğiz, işten çıkarmalar göreceğiz vesaire durumlara hepimiz şahit olacağız ama şu süreçte özellikle bizim mesleğimizin ilk etapta vazgeçilir olmasının sebebini sordu Uğur Bey aslında. Belki bunu da arada yanıtlamış olursunuz bize.
Örnek verebilirim. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Benim şansım kendimi gerçekten, bunu herkes, beni tanıyan herkes söyler. Ben işimi çok seviyorum. Tamam. Etrafımda bugüne kadar bazı insanları kırmış olabilirim. Bunun için de özür dilerim. Bilmeden yapmış olabilirim. Türkçemin ilk geldiğim dönemlerde çok daha iyi olmasından da kaynaklı olabilir. Şu var. Şimdi birçok bizim yani gerçekten iyi markaların yöneticileri ve sahipleriyle tanışıyorum. Bazılarıyla omuz omuza çalışıyoruz. Ve şunu gördüm. Şimdi bir mağaza düşün. Adamın 90 tane şubesi var. Pandemi döneminde bu 90 mağazanın yarısından çoğu franchise. Yani yaklaşık 30 kadarı kendine ait. Ve bu pandemi döneminde online satışta 60 mağazanın cirosunu yapmaya başlıyor. Sadece online'dan. Yani 30 tane olmayan, var olmayan sanal bir mağazadan para kazanıyor. Şimdi burada önemli olan ne olur? Ne olur? Adam tabii ki online satıştan bu kadar güzel para kazanıyorsa bunun üzerine yönlenir. Ne olabilir? Sen kreatif olabilirsin. Bakın bizim işimizde online'da da kreatif noktalar var. İşte benim şansım da dediğim gibi işimin her noktasında kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Kreatif çalışmalar, fotoğraf çekimleri, online çekimler, online çekimlerin dışında bu depoda yapılabilecek kreatif çalışmalar, sosyal mecrada yayınlanacak olan konularda nasıl bir görsel sunum yapılabilir? Bir görselci eğer kendini iyi geliştirmişse sadece vitrine ya da mağazada gezen insanlara ya da sokakta gezen insanlara bakarak değil, bir ekrana baktığında da neyin daha iyi olabileceğini görebilir. Bu konularda kendilerini geliştirebilirler ve bu konularda da geliştirmelidirler ilerisi için. Ta ki elektrikler kesilene kadar. Şimdi şu var. <laughs> Şimdi şu var. Şunu da unutmayalım. Dünyada her şey duygular için. Yani isim olan duygudan bahsetmiyorum. Hisler için.
Ben bunu birkaç kez örnek vermiştim. Yani böyle biz bir şeyi hissetmek için çalışıyoruz, yapıyoruz. O da şu, yani sonucunda bir hisle karşı karşıyayız. Yani paradan çok ne bileyim duygularımıza hitap ediyoruz. Yani mutlu olmak istiyoruz. Mutlu olmak için de bir şeye sahip olmak istiyoruz. Bir şeye sahip olmak için de onu alma gücümüz olması lazım. Onu alma gücünün içinde çalışıyorsun. Çalıştığın iş de senin sevdiğin bir işinse o zaman ne ala ne güzel. Mutlu olursun. Yaptığın işi de çok iyi yapıyorsan ve bu işin karşılığını karşıdan talep ediyorsan bitti. Ama şu değil. Ben şunu hiçbir zaman yapmadım. X bir arkadaşımın işi bana gösterildiğinde hoşlanmadığım bir nokta varsa ben ona gidiyorum. Bu ne ya? Demedim. Ya bırak ya, böyle bir şey yapılır mı? Demedim. Ben hiçbir zaman böyle davranmadım. Şimdi bu piyasada bu durum maalesef şu anda belki de çoğalıyor. Ya ben onu daha iyi yaparım. Fiyat kırmalar başlayacak şimdi. Biri onu atıyorum X yani 10 bin lira yapıyorsa o gidecek ben 5'e yaparım diyecek. Anlatabiliyor muyum? Böyle sahnelerle karşılaşacaksınız. Ama bütün piyasadaki bu nasıl diyeyim saha işleri yapan insanlar şimdi tabii bir nebze geri adım attılar. Çok normal olarak. Şimdi ben gerçekten çok üzülüyor, sıkılıyorum bu konuyla alakalı. Çünkü ben çalışıyorum, tamam mı? Yani benim işim var çok şükür. Ama olmayan arkadaşlarım da aklımda. Anladın mı? Ben isterdim ki şöyle bir şey bile hatta size söyledim. Buradan sesleniyorum. Belki beceririz. Gidelim bu arkadaşlara. Bu ya bu da çok tehlikeli burada sormak ama söylemek. Belki siz yaparsınız, bilmiyorum ya. Yani gerçekten çok potansiyelimiz var. Yurt dışına taşıyoruz. Bak Oğuzhan da yapıyor bunu. Gidelim diyelim ya arkadaşlar bakın biz böyle böyle sizin zaten durumlarınız şu anda belli. Biz dışarıdan destek verelim size. 10 tane 20 tane mağazaya. Anlatabiliyor muyum? Bu hani işi olmayan arkadaşları da alalım yanımıza. Gidelim tamam yani böyle bir İMC usulü herkes mutlu olsun diye uğraşalım. Orası katkıda bulunsun. Yani oraya katkıda bulunalım falan. Onların da duyguları, hisleri düzelsin. Yaptıkları işleri devam etmek istesinler. Onun dışında duygulardan bahsettiğim konuda esas şuydu. Herkes dokunmak istiyor ürüne. Bak ben dokunuyorum. <laughs> Çok sevdiğim bir araba. Dokunuyorum. Ürünü görmek istiyorum. Ürünü giymek istiyorum. Pandemi döneminin daha ilk haftaları işte açılmaya başlamak üzereyiz. Bir hanımefendi geldi. Suadiye'deki benim çalıştığım mağazaya. Kadıncağız dedi ki ben dedi şu anda dedi kaç ay bilmiyorum. İlk defa gördüğüm insanlar, ilk defa konuştuğum insanlarsınız biliyor musunuz dedi.
Dedim ne güzel. Biz de sizleri özledik. Vallahi özledim dedi.
Evet.
Para harcamayı özledim dedi. <laughs> Para vermeyi özledim dedi. Ve kadın şöyle söyleyeyim size, bundan bir sene önce kemoterapi görmüş. Düşünün yani ona rağmen, o tehlikeye rağmen geliyor. Demek istediğim de bu. Bu duygularla karşılaşmak istiyor. Birinin ona güzel bir şey söylemesine ihtiyaç duyuyor. O bir ürünü alırken etrafındaki o ambiyanstan yararlanmak istiyor. Bence şansımız hala var. Yalnız biraz sıkıcı bir dönemden geçeceğiz. Arkadaşlarıma sabır diliyorum. Hepimize sabır diliyorum.
Hepimize evet doğru bu konuda.
Ve bu konuda dediğim gibi yani bence şu ara evet nasıl diyebilirim ki? Herkes çok güzel bir arabayı alamaz ama belki ufak bir arabayla devam edebilir. Onun gibi yani çok çok şey söyleyemiyorum. Piyasayla alakalı bir tek şey bir an önce düzelmesini istiyorum. Ben şu anda şöyle söyleyeyim. Dün Alman dediğim gibi sektöründen, Alman retail dünyasından çok haber okuyorum ben. Yani bayağı çok yani ilginç şekilde bazı markalar var. Şimdi adlarını söylemeyeceğim. Adamlar kapatma yoluna gidiyor yani. Yani inanamazsın ismini yani değil mi?
Evet. Evet.
Yani çok çok değişik şeyler. Yani ben anlayamıyorum. Bilemiyorum. İşte bir toplamda bir gram bile olmayan bir şey bize bu dünyada bunları yaşattı.
Aslında ya, tabii ki bu süreçte zaten hepimiz bir yerde yara aldık ve almaya da devam edeceğiz.
Evet.
Umarım bir an önce en hasarsız biçimde bitiririz bunu ama Eylül ayı için pek de açık bakmıyorlar açıkçası, soğuklar tekrar geri döndükten sonraki duruma. Tabii bunu bizim söylememiz ya da benim söylemem çok doğru değil. Ben bu konunun eksperi değilim. Ama söyleyebileceğim tek bir şey var.
Hı hı.
Hepimiz bundan bir şekilde bir yara aldık ve onu nasıl kapatırız bunu konuşmalıyız daha sonra. Ben bir soru daha sormak istiyorum ve soru sormak isteyen arkadaşlar varsa kartlara davet ediyorum. Onun dışında son bir soru daha sormak istiyorum Alaaddin Bey.
Aşağıdan bir şeyler yazıyor ama ben okuyamıyorum. Buyurun.
Ben takip ediyorum orayı. O konuda şu anlık sadece birkaç yazışma oldu. Bu konuştuğumuz konularla ilgiliydi onlar da. Herhangi bir soru göremedim ben ama soru sormak isteyen varsa kartlardan yönlendirirse daha iyi olur. Direkt görebiliyorum ben burada. Son sorum şu.
Aynen.
Daha önce WhatsApp grubunda da bunu konuştuk zaten. Sizin çalıştığınız firmada 360 derece guide sistemini oturtturmanız. Bu benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de pek yapılan bir çalışma değil. Duymadım da, ilk kez sizden duyuyorum. Bunu bize anlatırsanız belki bu konuda feyiz alıp daha sonra benzer ya da yeni bir şey yapmak isteyen arkadaşlar için de öncü olur.
Hı. Estağfurullah.
Bakın benim <laughs> şöyle bir durum. İş geliştirmeyi çok seviyorum biliyorsunuz siz. İş geliştirip başkalarına iş çıkarmayı. Şimdi bir de her baktığım şeyden, her gördüğüm şeyden kendi yaptığım işimde nasıl kullanabilirim diye böyle bir düşünce tarzım var. Ve bu pandemi döneminde benim dünyada yani nasıl diyeyim yani benim için çok değerli biri var, tamam mı? Acayip değerli ama onun bazen böyle kendime kızıyorum. Farkında değilim tabii. Onu da söylemekte bazen çekiniyorum. Hissettirmeye çalışıyorum. Benim kız kardeşim var. Tamam mı? Mükemmel bir insan. Ve şimdi kendisi grafik, fotoğraf grafikçisi ve eğitmeni. Gerçekten çok başarılı. İzmir'de kendisi. Buradan selamlar. Abi dedi biz dedi pandemi döneminde kendileri bu arada Türk geleneksel kostümleri konusunda böyle defileler falan yapılıyor. Bu arada ben de Zuhal Yorgancıoğlu'nun eski mankeniyim. Aynı stilden bahsediyoruz yani. Onun gibi. Bu bana göstermek istedi bu nedenle. Yani sen dedi daha önce bunları gördün Zuhal Hanım'la birlikteyken. Bakar mısın dedi. Peki müzeyi nasıl açtınız? Abi dedi biz dedi sanal müze yaptık. 360 derece. Ben ona dur dedim. <laughs> Dur. Ve aklıma hemen geldi. Evet, aklıma hemen geldi. Şimdi sektörde şimdi ne yapıyoruz? Biz geliyor, ürün geliyor. Ürün geldikten sonra hemen yerleşimi yapılıyor showroom'da. Fuar. Showroom'da görsel hemen hazırlanıyor. Ürünler gelmiş hazır. Bunları hep birlikte de yaşadık biliyorsunuz siz.
Evet, ben sizinle birlikte çalışma şerefine nail oldum zaten. Çok keyifli zamanlardı.
Estağfurullah. Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Yani şimdi şöyle <laughs> bu dedim ki bunda ne yapıyoruz?
Bilmiyorum, evet.
Fotoğrafını çekiyoruz, photoshopluyoruz, yerlerini yerleştiriyoruz, mağaza gönderiyoruz. Ben dedim bunu daha değişik yapabilirim. Sen dur dedim kız kardeşime. Senden bir şey rica edeceğim. Bunu dedim benimle birlikte çalış. Ve ortaya bu çıktı. Ve ben bundan sonraki süreçte bütün mağazalarımızda tek tek amacım, yani benim gitmek istediğim yol bu. Yeni sezon başladığında mağazasına göre içinde bulunan o yapısına göre hangi rafta hangi ürünü sergileyeceği konusunda bir 360 derece sanal ortamda guide hazırladım. Yani 360 derece sanal guide'ı böylece hazırlamış oldum. Bilgisayarım açık, isterseniz biraz böyle bir uzaktan gösterebilirim ama tabii marka da görünecek.
Tabii tabii, tabii tabii, evet. Evet, çok isteriz.
Biraz oraya gitmemiz lazım. Tabii. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Telefonumla çekilmiş bir olay. Ben şöyle çevireyim hemen. Okey. Çevirdim.
Bizimle paylaştığınız için ayrıca da teşekkür ederim.
Şimdi bakın. Ya hiç sıkıntı değil. Bakın. Şimdi bu daha önceden açılışında yer aldığım bir mağazamız. Bir dakika, mouse'u açmam lazım. Evet. Aha, mouse çalışmıyor. Çalışıyor, tamam. Bakın mağazanın içini çekiyorum. İstediğim gibi istediğiniz noktadan da bakabiliyorsunuz. Tamam mı? Yani bu da biraz reklam oluyor ama neyse. <laughs> Ve ben şurada mağazanın ilk dolabını görüyor arkadaşım ve bunun içerisinde nasıl bir görüntü olduğunu üzerine bastığında bu şekilde görebiliyor.
Evet.
Bu kadar basit. Yani şimdi yeniden geri döneyim. <laughs> Böyle burada hangi ürünü?
Bir şey daha sormak istiyorum ben.
Evet.
Kodlama sistemi var mı üzerinde Guide'daki gibi? Yani ürünün üstünü tıkladığında kodu bulabiliyorlar mı?
Onun üzerine çalışıyorum. O şu anda çalıştığım bir, yani şöyle ve verdiğim o biraz tabii çok komplike ve ben şu anda çalıştığımız ekip de kısıtlı zaten biliyorsunuz.
Evet.
Biz de çok büyük bir ekip değiliz.
Evet.
Çekirdek bir ekiple çalışıyoruz. Tabii ki daha sahalardayız. Bu böylece birçok şeyi ortadan hızlıca, bu çok güzel bir şey. Bunu arkadaşlarımızın cep telefonlarına gönderebiliyoruz ve cep telefonlarını hemen görüp yapabiliyorlar. Ve şimdi ikinci aşaması zaten ürünler de artık buna göre gidecek. Anlatabiliyor muyum? Yani daha ne diyeyim?
Barkod sistemi üzerinden.
<laughs> Yani gibi biraz yani tabii bunlara gibi bunlar çok firmanın intern yani firm şirket içeriği ama benim isteğim bu. Benim yönlenmek istediğim yol bu. Şu var, amacım mağazadaki arkadaşlarıma gerçekten en iyi şekilde yardımcı destek olmak ve yaptığım işin de performansını ölçmek. Bu şekilde ben performansını da ölçebilirim. Bu mağazada ben bu ürünü buraya gönderdim ve birçok işi de rahatlatıyorum tabii. Ne oluyor tabii? İşte görselciler işten atılıyor. <laughs> Şaka tabii bir yana. Nasılsa bu adam var burada filan gibilerinde. Tabii şaka bir yana. Bunlara rağmen bu işin yapılması için adama ihtiyaç var. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden önemli.
Evet. Ne kadar teknoloji olsa da hala realde yapmamız gerekiyor bazı şeyleri.
Benim 360 Tabii ki tabii. Yani ben şöyle söyleyeyim size. Buradan selam olsun İdris Bey. Sanıyorsunuz siz de. İdris abi.
Evet.
Kendisiyle bu konularla ilgili biz sizden sonra da biraz çalışmalar yapmıştık. Ben bunun ilk gelişme aşamasını hatta nasıl yapılacağı konusunda magnet şeylerin üzerinde yaptım. Yani nasıl diyeyim, kurallar yani standartı oluştururken standartlarla nasıl değişken çalışılabilir? Biliyorsunuz mıknatıslı tabletlerin üzerinde çalıştık falan. O hatta 8 yaşındaki yeğenine falan gösteriyordu. Diyor, bak bu böyle olacak, böyle olacak anlatıyordu ona. Anlıyor musun? Evet anlıyorum. Bak buna göre de yapılıyor. Şimdi arkadaşlarım yanlış anlamasınlar mağazadakiler de lütfen. Ama bazen gerçekten hani yeni gelmiş arkadaşların adapte olması açısından falan çok önemli ve zaman kazandırıcı bir olay bu. Hemen ürün geldiği zaman nereye koyacaklarını biliyorlar. Ürün açılıyor, tık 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 yerleştiriyorlar. Bu Karl Lagerfeld'le birlikte biz H&M'de Karl Lagerfeld bir dönem şey yaptı. Böyle bir kombin, yani nasıl diyeyim, koleksiyon yaptı, tamam mı? Manyak bir koleksiyon, manyak bir vitrin. Ve bu konuda en iyileri şeye çağırdılar. Almanya'ya. Tamam mı? Düsseldorf. Gittik.
Evet.
Ve ben bak hala heyecanlanıyorum. Bu adamla aynı masada oturduk biz. Hep birlikte tabii. Ben tek başıma değil yani. Hepimiz böyle birbirimizin üstüne çıkıyoruz. Görelim falan, en yakına biz gidelim falan adam. Adam Almanca. Almanca konuşuyor böyle. Ve orada güzel bir laf etti bir gün. Dedi ki ben, siz dedi benden, yani biri bir şey dedi. Yani görüyorsunuz dedi H&M gibi bir yerde yapıyorsunuz. H&M Kızılay yani Avrupa'da. Dedi ki yani dedi sizin stilinizi mitilinizi görecekler, bunu taklit edecekler. İstedikleri kadar taklit etsinler dedi. O bir taklit. Gerçeği bende dedi. Tamam mı? Yani sen benim kadar iyi yapabileceğine inanıyorsan al yap dedi, ne yapabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi demek istediğim şu. Ben bunu yapmışım ya da başkasıyla birlikte bunu yapabilirmişiz. Ekibi azaltalım. Yapabilirsin ama onun düşüncesini onunla birleştiremezsin. Bir kere bu iş bu kadar da kolay değil. Şöyle söyleyeyim size. Bizim ayrıca kullandığımız bir program var. Biliyorsunuz Mockshop. Biz Mockshop'la da çalışıyoruz.
Evet.
Orada benim görsel ekibim Mockshop'u uygulayan arkadaşımızla oturup teker teker mağazaların içerisinde bu ürünlerin nerede nasıl yayın sergileneceği konusunda saatlerce günlerce çalışıyorlar ve yerleşimlerini yapıyorlar. Buradaki bunun en uygulanabilir alanı sezon başları. Ya çünkü sen sezon ortasında ürün azaldıkça ne yapacaksın? Bak bu da çok ilginç. Ülkede şöyle bir şey var, o kadar eksik ki. Şunu vermeye çalışıyorum. Bak her çalıştığım yerde söylüyorum. Ne dedim? Mağazadaki arkadaşım benim görsel sunumcu. Esas görsel sunucu o. Şu soru geldiği zaman ben gerçekten böyle şaşırıyorum. Bunu istemiyorum esasında. O yüzden de arkadaşlarıma diyorum ki bakın sizler de bir görselcisiniz. Buraya müşteri geldiğinde siz de ona styling konusunda bilgi veriyorsunuz. Styling konusunda ona bir öneride bulunabiliyorsan ve bu verdiğin öneri benim çizgim doğrultusundaysa o sana ilk başta gönderdiğim dolap içerisindeki ürünler azaldığında da Oraya ne koyabileceğini sen bilmelisin. Dolap boşaldı, ne yapayım? Ya olmaz. Yani anlatabiliyor muyum? Yani evet güzel. Burada ama iki faktör var mesela. Biraz önce söylediği şey. İşte ben buraya dokunursam benim elimi kırarlar gibi bir düşünce. Yani öyle bir şey yok da. İkincisi de ben buraya gerçekten ne koyayım bilemiyorum ürünü. Bunlar mesela işte bu Türkiye'de gelişmesi gereken.
Şeyi varsa evet. Alaaddin Bey, ben artık sürenin sonuna geldiğimizi düşünüyorum.
Evet. Kaç dakikamız kaldı? Tamam.
Söylemek istediğiniz başka bir şeyler varsa, ekleyebileceğiniz başka bir konu varsa devam edebiliriz. Yoksa eğer size çok teşekkür ederek kapatmak istiyorum ben de videoyu.
Ben teşekkür ederim. Buradan uzun zamandır göremediğim arkadaşlarıma selam olsun. Tecrübelerimden yararlanmak isteyenler olursa beni bulsun. Bu bir firma da olabilir, kişisel de olabilir. Ben elimden geldiği kadar doğru bir dengeyle bunlara karşılık vermeye çalışacağım. Çalışırım da. Sağlığınıza dikkat edin. Lütfen görselle ilgilenip şu anda bugüne kadar görsel yapmış, yani görsel yapmış, görsel pazarlamada hizmet vermiş arkadaşlarım lütfen hevesinizi kırmayın. Bir şeyler üretebileceğinize inanıyorum. Kendinize dönün. Yapabileceğiniz en iyi şeyleri bulun. Onun üzerinde ilerleyin. Bugünleri hep birlikte güzel bir şekilde atlatacağız diye düşünüyorum. Yani zamanı gelecek herkesin. Biz kuvvetli bir ülkeyiz. Güçlü bir ülkeyiz. Ben daha çok gençlerimize çok güveniyorum. Yani bana bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ederim. Sizin de yolunuz açık olsun. Size söylüyorum. Yapmanız gereken iş bu yönde. Ses tonunuz da uygun bence. Çok sağ ol Murat.
Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Tamam. İyi geceler.
Buradan kısa da bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar İGA TV'de yayınlayacağız. İki part halinde yayınlanacak Alaaddin Bey söyleşisi. Ve kendi Instagram adresini de oraya tagleyeceğim. LinkedIn ve YouTube adreslerimizden, Ulusoy Creative YouTube adreslerimizden de paylaşımların editlenmiş hallerini bulabilirsiniz. Önümüzdeki hafta içerisinde onları da paylaşıyor olacağım. Sonraki haftalar içerisinde de görüşmekte olduğum değerli yöneticiler var. Önümüzdeki hafta tekrar ben duyuruları yapıyor olacağım. Herkese katılımı için teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Alaaddin Bey, size de çok teşekkür ederim.
Bizim herkese selamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Sağ olun. İyi akşamlar.